Merhaba sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar, Mayıs 2023 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, 2 ay sonra tekrar kanalda eski aylık öngörüleri paylaşacağım. Düzeni oturtmaya çalışıyorum. Geçtiğimiz 2 ay boyunca biliyorsunuz malum süreçlerden dolayı aylık yorumları çekememiştim. Kanalı da ihmal etmek durumunda kalmıştım haliyle. Şimdi ise artık Mayıs ayı da oldukça önemli ve kritik bir ay olduğu için bu aydan itibaren kendimi sıkıştırarak başlamak istedim aylık yorumlara, sizlerden gelen istekler üzerine de. Mayıs ayı oldukça önemli bir ay. Özellikle geçtiğimiz 1,5 yıl sizin için zaten oldukça önemli bir dönemdi. Hayatınızda büyük radikal değişimler yaşandı. Kiminiz işini değiştirdi, kiminiz boşandı, kiminiz evlendi. Kiminiz ailesiyle alakalı önemli gelişmeler yaşadı. Kiminiz şehir değiştirmek durumunda kaldı. Hayat gidişatını, yönünü değiştirmek durumunda kaldı. Mayıs ayı da aslında bu anlamda bu döngünün bir kapanışını işaret ediyor. Kasım 2022'de başlayan tutulma döngüsü Mayıs ayındaki tutulmayla beraber kapanacak gibi gözüküyor. Biliyorsunuz Akrep Burcu'nda bu ay bir ay tutulması yaşayacağız. Ayın genel gündemi bu şekilde. Şimdi Mayıs ayı gündemine geçmeden önce biliyorsunuz 20 Nisan tarihinde bir tutulmayı da arkamızda bıraktık. Koç burcunda meydana geldi 29 derecede. Bu tutulmada 2024'ü, 2023'ün ikinci yarısı ve 2024'ü aslında bizlere biraz göstermeye çalışan bir tutulma döngüsüydü. Yani artık 2023'ün ortası itibariyle geçtiğimiz 1,5-2 yıl boyunca yaşamış olduklarınızı gözden geçireceksiniz. Biraz inzivaya çekileceksiniz. Her ne yaşanmışsa bunun neden olduğunu idrak edecek zamanınız olmaya başlayacak sevgili boğa burçları. Bu şekilde ifade edebilirim. Mayıs ayı yorumlarına geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz veya ilk defa karşılaşıyorsak abone olarak desteklerinizi sunabilirsiniz arkadaşlar. Bununla beraber yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Kanala ayrıca destek olmak isteyenler varsa katıl veya teşekkür butonunu kullanabilirler ve beni Instagram ophikus Astroloji hesabımdan da takip edebilirsiniz dedikten sonra hemen Mayıs ayı gündemine geçmek istiyorum. Öncelikle hemen 1 Mayıs tarihinde Plüton retrosu başlıyor. Biliyorsunuz Mart ayında Plüton Kova burcuna geçmişti ve Plüton'un transitleri çok ağır ve yavaş ilerliyor. Bunlardan bahsettik. Plüton'un Kova burcu geçişiyle beraber önümüzdeki yaklaşık 20 yıl boyunca hangi gündemlerle ilgileneceğiz, hangi döngüleri yaşayacağız? Bunlara dair zaten videolar çektik. Daha da Allah ömür verdiği sürece bunları zaten paylaşmaya devam edeceğiz ama Plüton'un bu yıl 2023 yılında analitik derecelerde kritik açıları olacak arkadaşlar. Mayıs ayında da bu etkiler başlıyor. Çünkü 0 derece Kova burcundayken Plüton henüz 1 derece kadar ilerleyememişken tekrar retroya başlıyor ve tekrar 29 derece Oğlağa doğru gitmeye başlayacak. Bu durum aslında 2022'nin son aylarına bizi götürüyor. Biraz önce de dediğim gibi Kasım tutulması aslında tekrar gündemimize geliyor Mayıs ayı ile beraber ki Şubat ayında da talihsiz bir dolunay ve sonrasında yaşananları biliyorsunuz. Benzer açılar tetikleniyor arkadaşlar Mayıs tutulmasında. Benzer derken tabii ki bu tarz birebir felaketler olmasa da hakikaten o döngülerin devamı niteliğinde veya kapanışı niteliğinde gündemler karşımızda. Üstüne üstlük geçtiğimiz ay Merkür retro harekete başladı burcunuzda ve ayın büyük bir kısmında Merkür de retro pozisyonda olacak. Bu da demek oluyor ki ayın büyük bir çoğunluğu aslında geçmiş meseleleri çözmek üzerine odaklanacağımız, biraz algılarımızın karışık olacağı, belki netleşemeyeceğimiz, önemli kararlar için zorlanacağımız, sistemin bizi ittireceği bir ay da olacak aynı zamanda. Dolayısıyla Plüton retrosu ile beraber biraz geçmişe dönmeye başlayacağız. 4 Mayıs'ta Venüs-Neptün karesi var. 26 derece İkizler ve 26 derece Balık burcunda. Akabinde 5 Mayıs'ta ise Venüs-Jüpiter sekstil açısı var. Yine 27 derece İkizler, 27 derece Koç burcunda. Yani Venüs'ün İkizler burcunda hem biraz bizi zorlayacak hem de destekleyecek görünümleri var. Venüs zaten İkizler burcunda ve ikinci evinizdeyken mali anlamda biraz daha şanslı bir aydasınız Mayıs ayı açısından söyleyecek olursak. Burada bilhassa geçmiş kayıplarınızı telafi etmek adına gerçekten çok istediğiniz bir işe girmek, gerçekten çok istediğiniz bir şeyi kendinize hediye etmek, satın almak veya bununla beraber kariyer gelirlerinizle alakalı bir yola girmek açısından şanslı bir etkileşim olsa da yine de çok fazla hayalperest olmamak lazım. Çok büyük vaatlerin peşinden koşmamak lazım. Yani bize geleni kabul edelim. Güzel şeyler gelecektir ama yani daha fazlası olsun, daha büyüğü olsun gibi bir algıya da kapılmak bizi yanıltabilir. Bu konuda dikkatli olması gerekiyor. Ve 5 Mayıs'ta saat 20.30 civarında 14 derece Akrep Burcu'nda bir ay tutulması yaşayacağız. Özellikle yükselen dereceniz bu orta derecelerde ise tabii ki bu tutulmadan da büyük oranda etki alacaksınız. Aslında bu tutulmadan alacağınız etkiyi şu şekilde de test edebilirsiniz. Kasım tutulmasında ve Şubat dolunayında tesirleri aldıysanız şayet bu tutulmadan da ister istemez alacaksınız. Oradaki etkiler yoğunsa bu tutulmanın etkileri de yoğun olacaktır. Ve zaten Mayıs başından itibaren yoğun bir şekilde etkisini hissetmeye başlayacağız. Sizin 7. evinizde meydana geliyor sevgili boğalar. Geçtiğimiz süreçte birçok boğa burcunun ilişki durumuyla alakalı da büyük değişimler yaşadığını biliyoruz. Kendinizi feda ettiğiniz, adamış olduğunuz ilişkilerle alakalı Artık bir farkındalık sürecine geçmek durumunda kaldınız ve dolayısıyla karşınıza da karmik ilişkiler çıktı. Şimdi sürüncemede kalan bir ilişki durumu varsa bu tutulmayla beraber tamamlanabilir, kapanabilir konu. Bununla beraber tabii ki artık bir ilişkiyi netleştirmek, çözüme kavuşturmak veya adını koymak gibi bir tema varsa bu yine ortaya çıkacaktır. Ya da yargısal bir süreç, dava süreci, bir ortaklık teması bu tutulmayla beraber karşınıza çıkacaktır. Özellikle muhatabınızın sizden beklentileri, sizden talepleri, sizinle irtibata geçmek istediği hususlar olacaktır. 7 Mayıs tarihine geldiğimizde Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. Venüs'ün Yengeç Burcu geçişiyle beraber biraz daha sosyalleşmeye başlayacaksınız. Yeni anlaşmalar, yeni görüşmeler, tanışmalar, yakın çevreyle kurulan diyaloglar aktif olmaya başlayacaktır. 13 Mayıs tarihinde güzel bir görünümümüz var. Venüs-Satürn üçgeni var. Venüs 6 derece Yengeç Burcu'nda, Satürn 6 derece Balık Burcu'nda bulunuyor. Su gruplarında böyle destekleyici bir görünüm olduğunu gözlemliyoruz. Yine sizin haritanıza baktığımız zaman 11. ev ve 3. ev. Yani burada yeni bir dostluk kurulabilir. Yeni bir iş anlaşması veya bir teklif ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Uzun zamandır çalıştığınız, çabaladığınız bir kariyeriniz varsa gel bakalım sen bu iş için çok çalıştın. Sana da böyle bir konum veriyoruz, böyle bir yer veriyoruz, sağlam bir yer veriyoruz, sağlam bir çevre veriyoruz. Yani sağlamlıkla alakalı bir tema ön planda. Özellikle bugüne kadar hayalleriniz için, umutlarınız için, sosyal statünüz için, dostlarınız için, arkadaşlarınız için gerçekten samimiyetle çaba ve efor ortaya koyduysanız işte bunların artık netliğe kavuşması ve stabil bir hale gelmesi söz konusu. Birçok insan da bu açıyla beraber evlilik kararı alabilir, yeni bir işe girebilir, yeni bir iş teklifi alabilir. Uzun vadeli ve şanslı bir etkileşimdir. 15 Mayıs tarihine geldiğimizde ise Merkür Retrosu bitiyor. 5 derece Boğa burcuna kadar gerilemiş olan Merkür tekrar düz seyrine başlayacak. Tabi burada özellikle geçtiğimiz 3 hafta boyunca yaşamış olduğunuz kafa karışıklığı, iletişimle alakalı sorunların artık son bulması hali söz konusu. Biraz daha toparlanacaksınız yeni kararlar almak için, yeni hedeflerin peşinden koşmak için, gerekli görüşmeleri ve konuşmaları gerçekleştirmek için özellikle 20 Mayıs sonrası daha uygun süreçler hakim olacaktır. Şimdi bu ayın en önemli gündemlerinden bir diğeri ise 16 Mayıs tarihinde meydana gelecek olan Jüpiter Boğa transiti. Ve gerçekten gündemler o kadar yoğun ki <laughs> hızına yetişemiyoruz. Jüpiter'in geçişi tabii ki oldukça önemli. Ve burcunuza geçmesiyle beraber aslında geçtiğimiz 2 yılı telafi edecek güzel şanslar da sizinle beraber olacak. Bilhassa mali anlamda sıkıntı yaşayan boğa burçları için bir yıllık bir döngü başlıyor. Hayatta birçok alanda korunacağınızı hissettiğiniz, yaşadığınız olaylara daha artık hoşgörülü yaklaştığınız, daha geniş bir açıdan bakabildiğiniz güzel yerleşimler olacaktır. Jüpiter'in Boğa burcu geçişine dair bir video çekeceğim inşallah ama Şunu bilmelisiniz ki bir yıllık süreç içerisinde hemen hemen elinize attığınız birçok konuda şanslı olacaksınız. Ama tabii Jüpiter Boğa'da biraz tembellik getirebilir. Biraz böyle vurdum duymazlık veya işte aman neme lazımcılık getirebilir. O yüzden abartılı her türlü halden tembellik dahil olmak üzere, aşırı özgüven dahil olmak üzere uzak durmalısınız. Bir de yeme içme konusunda Jüpiter Boğa etkisi biraz daha yoğun çalışabilir. Kilo almaya eğiliminde olabilirsiniz. Yükselen boğalarda bazen böyle eğilimler olabiliyor. O yüzden daha temkinli olmakta da fayda olacaktır. Tabii ki bir yıllık döngüden bahsediyorum. Yani Mayıs ayında hemen bu etkiler çalışmayacak. Şimdi Jüpiter boğaya geçtikten hemen sonra Plüton'la kare yapıyor. 18 Mayıs tarihinde 0 derece boğa ve 0 derece kova burcunda Jüpiter-Plüton karesi var. İşte bu biraz bizi zorlayacak. Plüton özellikle bu derecelerde artık bir şeyleri tamamen yıkıp tamamen inşa etmemizi istiyor. Yükselen dereceniz bilhassa bu derecelere yakınsa zaten bunu yoğun bir şekilde hissediyorsunuz Plüton kova burcuna geçtiğinden beri. Şimdi ise geleceğinizle alakalı artık önünüzde tertemiz bir yol var ve bir şeylere sıfırdan başlamak her ne kadar zor olsa da bir taraftan heyecan verici gibi gözüküyor. Bu zorluğa adım atarak, şansınızın sizinle beraber olduğuna inanarak yeni başlangıçlar yapmanız gerekecek hayatınıza dair. Birçoğunuz için emekli olmak, işi bırakmak, yeni bir işe girmek, evlenmek, boşanmak gibi bu tarz radikal değişimlerde tetiklenebilir. Bizi biraz sistem zorlayabilir. Jüpiter'in rahatlığı biraz sıkıntı yaratabilir gibi gözüküyor. 19 Mayıs tarihine geldiğimizde Boğa burcunda bir yeni ay var. 28 derece Boğa burcunda meydana gelecek. Buraya yakın Algol sabit yıldızı var biliyorsunuz. Özellikle 2021 Kasım ayı döngüsünde bu hatta bir tutulma meydana gelmişti. O tarihlere bir gidip bakın bakalım. Hayatınızda büyük değişimler yaşanmış mıydı? Eğer yaşandıysa, büyük radikal köklü tamamlanmalar söz konusu olduysa bu yeni ayda sizi yine etkileyecektir. Tabii ki tutulma kadar olmasa da o döngüyle alakalı bir kapanış, bir tamamlanma veya o döngünün artık yenilenmesi, güncellenmesi gibi bir süreçten bahsediyorum. Hayatınızdaki birçok alanda, birçok dinamikte yenilikler hakim olmaya başlayacak. Kendinizi yeniliyorsunuz, belki imajınızı yeniliyorsunuz, hayata karşı duruşunuzu yeniliyorsunuz, bakış açınızı, vizyonunuzu. Yani aslında gerçekten geçtiğimiz yıllarda yaşananlar size sağlam dersler getirdi ve artık bunu dış dünyaya da gösterme zamanı geldi. Bu yeni ayla beraber burada bir şeyleri ilan ediyor veya artık bunları net bir şekilde kararını alıyorsunuz sevgili boğa burçları.
Evet, 20 Mayıs'ta Mars Aslan Burcu'na geçiyor ve Mars'ın Aslan Burcu geçişinden hemen sonra 21 Mayıs'ta Plüton'la karşıtlığı var. Yani Plüton transit halindeki bütün gezegenlere açı yapıyor aslında. Yani transit halinde değişken olan bütün gezegenlere açı yapıyor. Mars Aslan Burcu'nda bir taşınma, bir yer değişimi, aile içerisinde bir hareketlilik, konfor alanınızda bazen bir huzursuzluk ama aksiyon haline getirebilir. Plüton'la da karşıt. Yani burada aniden bir durum yaşanacak ve siz taşınmak mı zorunda kalacaksınız? Yer mi değiştireceksiniz? Boşanacak mısınız? Ailenizle alakalı önemli bir gündem mi olacak? Kariyerinizle alakalı bir terfi alacak, tayininiz çıkacak ve akabinde taşınacak mısınız? Yani hayatınızın birçok alanını etkileyen konularda yeni başlangıçlar var ama hani bunlar çok keyifli şekilde de olmuyor açıkçası. Burada özellikle aile içerisinde şiddete karşı, yani tabii bunu söylemek çok doğru değil ama hani böyle öfkeli tartışmalara karşı bu dönemlerde tedbirli olmaya çalışın. Çünkü olay çok büyüyebilir, dallanabilir, budaklanabilir. Hiç gerek yok. Bir de çok fazla kalabalıklarda bulunmamaya çalışın. Akabinde 21 Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na geçiyor ve akabinde yine Güneş-Plüton üçgeni oluşuyor. Yani yine 0 derece İkizler Burcu'nda ve yine 0 derece Kova Burcu'nda. Yani bu destekleyici bir görünüm. Güneş İkizler Burcu'ndan destek gönderiyor. Özellikle kariyerinizle alakalı, mali kazanımlarınızla alakalı. Bu yeni başlangıç için kendinize duyduğunuz güvenle alakalı büyük bir güç verecek aslında bu açı. Evet, sistem sizi zorluyor ama bir taraftan da bunu yapabilecek güce sahipsiniz. Ve bu mesaj size veriliyor. Yani hemen peşinden kolaylığı da geliyor gibi gözükmekte sevgili boğa burçları. Şimdi Mayıs ayının son haftasına geldiğimizde biraz sert açılar var açıkçası. Mayıs ayı hepimiz için biraz yorucu ve sert gözüküyor. 23 Mayıs'ta başlıyor bu etkileşimler. Mars'ın Jüpiter'le karesi var. Akabinde 26 Mayıs tarihinde Mars'ın ay düğümleriyle karesi var. Ve 28 Mayıs'ta Güneş'in Satürn'e karesi var. Özellikle burada aile içerisinde bir takım dinamikler değişebilir. Evli olan boğa burçlarının dikkat etmesi gereken bir süreç. Aile büyükleriyle alakalı konularda da temkinli olunmalı. Çok gergin bir zemin olabilir. Özellikle Mayıs'ın son haftası ekstra ekstra dikkatli olun. Çünkü ev kazalarına karşı da bu arada yani daha tedbirli olun. Ocağı kapattınız mı? Ütünün fişini çektiniz mi? Bunlara karşı da dikkatli olunması gerekiyor ama bunun yanı sıra tabii böyle öfke patlamaları, tartışmalar, kavgalar, agresyonlar da olabilir. Dediğim gibi aniden yer değişikliği durumunu meydana getirebilecek süreçler de olabilir. Daha sakin kalmaya çalışın elinizden geldiğince. Ama bazı şeyler de kopacaksa tabii ki ne kadar engellemeye çalışsak da kopar. Burada her zaman kuzey ay düğümü halihazırda yine burcunuzda olduğu için kendinizden yana tercih yapmanız gerekecek ama abartılı tutumlardan da uzak durmaya gayret gösterin sevgili Boğa burçları. Evet, Güneş Satürn karesiyle beraber de bilhassa parasal konularla ilgili bazı sorumluluklar yüklenebilir size Mayıs ayının son gününde. Bugünlerde de özellikle daha temkinli olmakta fayda olacaktır. Mayıs ayı gündemimiz bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar dinlediyseniz, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanala abone olur, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız yine çok mutlu olurum arkadaşlar. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Güzel, keyifli bir ay olsun sizler için. Bakalım neler olacak, yorumlarda paylaşırsınız. Hoşçakalın.